Sagalara konu olmuş, Odin'in soyundan geldiğini iddia eden birisini düşünün. Karşınızda Ragnar Lodbrok. Kendiyle ilgili bir saga olan Ragnar, çok tanınan bir Viking kahramanıdır. Başarılı bir komutan olan Ragnar, Fransa ve İngiltere içlerine başarılı askeri seferler düzenlemiştir. Danimarka tahtına çıkmak için mücadele ederek başarılı olmuş, hem de Danimarka hem de İsveç kralı olmuştur. Odin'den geldiğini öne sürmüş, ünlü kadın savaşçılar Lagertha ve Aslaug ile evlenmiştir. Sagalarda oğulları başarılı savaşçılar, Ivar ve Björn'ün şöhretinin gerisinde kalacağı korkusunun olduğu yazılır. Özellikle Fransa'dan nehirleri kullanarak çok geniş çaplı bir bölgeyi yağmalamayı başarmıştır. Çok hareketli olduğundan güçlü Frank süvarisinin istediği meydan muharebelerine kaçınmış, beklenmedik cesur seferlere girişmiştir. Vikinglere batının kapılarını açarak İngiltere ve Fransa'yı candan bezdiren bir toplumdu. Ragnar Lodbrok veya Lodbrok olarak bilinen bu Viking savaşçısı, hırsı, cesareti, azmi ve zekasıyla 9. yüzyılın en önemli isimlerinden biri haline geldi. Viking tanrılarından Odin'den geldiği öne sürülen, en az iki ünlü kadın savaşçıyla evlendiği söylenen ve kendisi gibi efsanevi çocuklara sahip olduğu belirtilen Ragnar, birbirinden cesur seferlerle 9. yüzyılın en önemli isimlerinden biri haline gelmiştir. Ayrıca Fransa ve İngiltere'ye kan kusturan Ragnar, savaş sırasında kullanmış olduğu taktiklerle de hem topraklarını genişletmiş hem de zenginliği daha da arttırmaya başarmıştır. 845 yılında Ragnar güneye doğru yola çıkar. 120 gemi ve yaklaşık 5000 Viking savaşçısıyla Sen Nehri'nden başlayarak Karolenj İmparatorluğu'nun Fransa Krallığı içindeki batı sahillerine yağmalar. Fransa'nın içlerine giren Vikingler Paris'i ele geçirir. Fransa Kralı Dazlak Karl, Ragnar'a şehre zarar vermemesi için yüklü bir fidye öder. Paris'ten sonra Vikingler Fransa'nın diğer bölgelerine doğru ilerlemiş ve Frankler tarafından uzun süre topraklarından atılamamışlardır. Sonraki dönemde Vikingler Nordmen, Northmen, Norsemen denecektir. Tarihteki Normanlar buradan gelmektedir. Yerleştikleri bölgede Normandiya adı denilmiştir. Dönemin en güçlü isimlerinden biri olan Viking Kralı Ragnar'ın genellikle iki eşinin olduğu söylense de bazı kaynaklar bu kahramanın 3 ve hatta 4 kadınla evli olduğunu belirtiyor. İlk eşi olan Lagertha halihazırda efsanevi bir kadın savaşçıydı. Bazı akademisyenlere göre klasik dönemlerdeki basit bir Amazonlara bağlama çabası olan, bazılarına göre tanrıçayla özdeşleştirilmiş bir isim olan Lagertha, Danimarkalı tarihçi yazar ve kralın danışmanı olan Saxo Grammaticus'a göre cesaretiyle Ragnar'ı etkilemeyi başarmış ve ona 4 çocuk vermiş güçlü bir savaşçıydı.
Ragnar'ın Lagertha'dan sonraki eşi olan savaşçı kraliçe Aslaug ise İskandinav mitolojisinin gediklilerinden bir tanesiydi. Olağanüstü güzelliğiyle Viking efsanesi Ragnar'ı kendisine hayran bırakan Aslaug, Lodbrok'un yapmış olduğu testte de zekasıyla onu etkilemeyi başarır. En az 3 karısı olduğu düşünülen Ragnar'ın çok sayıda oğlu ve kızı vardır. En bilindikleri ise Lagertha'dan olma Björn Ironside ve Aslaug'dan olma Ivar the Boneless ikilisidir. Ayrıca Ubbe, Hvitserk, Halfdan Ragnarsson, Erik, Agnar, Hastein, Ragnvald, Harald ve Fridleif Ragnarsson da çeşitli destanlara konu olmuşlardır. Bazı kaynaklarda Duvat ve Radbert Ragnarsson'un Ragnar Lodbrok'un oğulları oldukları söylenmektedir. Ragnar'ın birçok kızı vardır. Ragnar'ın hırslı ve asi ağabeyi olarak karşımıza çıkan Rollo'nun Ragnar'ın batıya açıldığında yanındaki ilk isimlerinden biri olduğu inanılmaktadır. Fakat bazı kaynaklarda bu ünlü Viking savaşçısının Ragnar'ın ölümünden 20 yıl sonra doğduğu söylenmektedir. Bu nedenle de Ragnar ve Rollo ikilisinin kardeş olmadıkları ve hatta farklı zaman dilimlerinde var olduklarını belirtilmektedir. Ragnar öldükten sonra devam eden Viking akınları ile Rollo, Normandiya adı verilen topraklarda hüküm süren ilk Norslu savaşçı unvanına kavuşmuştur. Orta Çağ literatüründe Ragnar Lodbrok ile ilgili hikayeler ve tarihsel kaynaklar ayrıntılar bakımından farklılık gösterebiliyorlar. Ancak Ragnar'ın Fransa ve İngiltere'ye düzenlemiş olduğu Viking baskınları neredeyse her kaynakta aynıdır. Anglo-Sakson günlüklerinin birçoğunda Ragnar'ın bu ülkelere başarılı seferler düzenlediği ve oğullarının bu mirasları daha da ileriye taşıdığını anlatılmaktadır. Fransız tarihçilerin açıklamalarına göre ise Ragnar, Danimarka'nın hükümdarı haline geldi ve oğulları Fransa'ya karşı acımasız baskınlar düzenlediler. Fakat çoğu kaynağa göre Ragnar, Hristiyan ülkelere düzenlediği saldırılarda ibadet günü olan pazar günü baskınlar düzenliyor, öncelikle hem savunmasız hem de zengin kiliselere saldırıyordu. Zeki bir lider olarak bilinen Ragnar, iyi organize olmuş, düşmanlarını bile fazlasıyla şaşırtmaya başarıyordu. Ragnar Lodbrok'un ölümüyle ilgili iki farklı hikaye bulunuyor. Bu hikayelerden birinde Ragnar, Paris'i yerle bir ettikten sonra dönemin ölümcül hastalıktan biri olan ishale yakalanıyor. Akabinde ise dizanteriden dolayı hayatını kaybediyor. Diğer bir kaynakta ise Ragnar'ın ölümünün düşman ellerinden olduğu belirtiliyor. Uzun bir süre boyunca Ragnar'dan intikam almak için yanıp tutuşan Kral Eyla onu bir şekilde yakalıyor. Sonrasında ise onu yılanlarla dolu bir çukurun içerisine atıyor. Babalarının ölüm haberini alan oğulları ise intikam için yola düşüyorlar. Özellikle de Ivar önce İngiltere topraklarını yağmalıyor, sonrasında ise Eyla'yı muharebede yenerek onu esir alıyor. Elbette ki babasını öldüren Eyla kan kartalı gibi bir işkenceyle idam ediliyor. 12. yüzyılda yazılmış İskoçya kaynaklı Karakuman adlı şiirde Ragnar'ın son günleri konu ediliyor. Yılanlarla dolu bir çukurun içerisinde hayata gözlerini yumduğuna inanan Ragnar Lodbrok hakkında da birçok matem türküsü bulunuyor.
Bu matem türkülerinin en ünlüsünün ise çukura atıldığında Ragnar'ın ağzından dökülen sözler olduğu belirtiliyor. Odin ile şölen masasına oturduğunu söylediği sözler söyleniyor. Ragnar'ın ölüm tarihi 840 veya 865 olarak verilir. İlk tarih sagalarda eşgüdümlü olsa da 865 tarihi Ragnar'ın oğulları tarafından babalarının intikamını almak için aynı yıl düzenledikleri seferlerle örtüşmektedir.